Özay Şendir, Genç Teğmenler ve Savunma Bakanı. Toplumsal hafızanın zayıf olduğu ülkelerde sosyal medya yalanlarının ve spekülatif haberlerin alıcısı çok olur. Son bir haftadır Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in durumuyla ilgili yaşadığımız gerçekte tam olarak bu işte. Ortalıkta dolaşan Bakan Güler teğmenlerin yeminine destek veriyor, Bakan Güler istifa etti yolunda ortada dolaşan bilgilere itibar etmememizi gerektiren iki unsur var. Birinci unsur Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler neredeyse bir haftadır yurt dışında. İkincisi, Bakan Güler devam eden hukuki süreçleri etkilememek adına hiç konuşmamayı tercih eden birisi. Hatırlayın, 10 Kasım'da piyade okulunda yaşanan kavgadan sonra da konuşmamıştı. Bugün yakın çevre, dönem arkadaşı, uzak akraba, kim konuya dair Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le konuştuğunu söylüyorsa yalan söylüyor demektir. Günlerdir Bakan Güler'le konuşmaya çalışıyorum. Bunu başaramadım ama Milli Savunma Bakanlığı'na iddiaları sorduğumda aldığım yanıtları aynen veriyorum. İddialar ve cevaplar. İddia 1. Yaşar Güler'in bu tartışmalardan rahatsız olduğunu biliyorum. Yaşar Güler bu yemine karşı değil, bunu her yerde ifade ediyormuş, konuşmalarda, sohbetlerde ama Yaşar Güler o görüntülerin dışarı sızdırılmasından çok rahatsız olmuş, biraz da kendisine yönelik bir şey olarak görmüş. Cevap, Bakan Yaşar Güler bu konuyla ilgili herhangi bir kişiyle duygu ve düşüncelerini paylaşmamıştır. Yaşar Güler şöyle düşünüyor, böyle demiş gibi ifadeler gerçeği yansıtmamaktadır. İddia 2. Yaşar Güler gidecek mi? İşte bir gazeteci arkadaşımız da şey yazmış, Cumhurbaşkanı istifasını istedi demiş. Aslında önce istifa etmek istedi diye söylenti yayıldı. Cevap, Bakan Yaşar Güler görevinin başındadır. İddia 3. Yaşar Güler bu konuyla ilgili neden konuşmuyor? Cevap, Türk Silahlı Kuvvetleri olaylara disiplin anlayışı içerisinde bakıyor ve işlemleri de hukuk mevzuat çerçevesinde yerine getiriyor. Kara Harp Okulu sancak devir teslim ve mezuniyet töreni sonrasında kamuoyuna yansıyan görüntülerle ilgili başlatılan inceleme devam etmektedir. Sayın Bakan olayla ilgili büyük bir hassasiyetle ve çok boyutlu olarak yürütülen incelemenin tamamlanmasını beklemektedir. Yapılması gereken açıklamalar MSB tarafından yapılmaktadır. Bu açıklamadan sonra iddiasını aynen sürdürenler çıkar mı bilmiyorum. Bildiğim olmayan bir konuyu tartışmaya açanları harekete geçiren motivasyonun ne olduğuna da bakılması gerektiği. Orada bulunacak izler bir anda yaşanan tüm tartışmaların aydınlanmasını sağlayabilir. Özay Şendir, Milliyet.
Özay Şendir. Birleşmiş Milletler'in numara kararı ve Almanya'nın ırkçılığı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi Diaspora Kürtleri Federasyonu'nun Kürt halkının kendi kaderini tayin hakkının uygulanmadığı iddiasıyla Lozan Antlaşması hakkında yaptığı başvuruyu kabul etti. Terör örgütü ve örgüte yakın duranlar bu gelişmeyi Lozan Antlaşması sorgulanacak gibi duyurdular ama gerçekte olan komitenin başvuruyu usul yönünden incelemek adına bir başvuru numarası vermesinden ibaret. Başvuruda bulunanlar da komitenin Lozan Antlaşması'nı değiştirmek gibi bir yetkisi olmadığını biliyorlar ama umutları haklarının çiğnendiği iddialarının hazırlanacak bir rapora girmesi. Türkiye'de başlayan ve iç hukuk yolları tükendiği için Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne bireysel başvuru kapsamında götürülmüş bir dosya ve dediğim gibi alınan bir başvuru numarası hikayenin başı ve sonu. Ancak bu noktada hem bu Diakurt'u hem de Almanya'nın Kürt ırkçılığını mutlaka konuşmamız gerekiyor. Diakurd Ocak 2022'de İsveç'in başkenti Stockholm'de kuruldu. On yıllardır Danimarka'da yaşayan Adnan Ağacan ve Paris Kürt Enstitüsü Başkanı Kendal Nezan sürecin başını çeken iki isim oldular. Bu yapılanma Şubat 2024'te İsrail'de karşımıza çıktı. Gazze'de bebek çoluk çocuk katliamının sürdüğü bir dönemde Diakurd Başkanı Adnan Ağacan, yanına Almanya ve Avusturya'daki Kürt derneklerinden de isimler alarak İsrail'e dayanışma ziyaretinde bulundu. O ziyarette el üstünde tutuldular. Dünya çapındaki Kürtlerin desteğinin İsrail'le birlikte olduğunu söyledikten sonra 7 Ekim saldırısının yapıldığı yerleşim birimlerini gezdiler, kameralara dayanışma mesajlarını tekrar ettiler. Bu beyler İsrail'in Gazze'de vurduğu hastaneler, sivil, özellikle de çocukların ve kadınların katledilmesine dair tek kelime etmemeyi tercih ettiler. Gelelim bu Almanya'nın Kürt ırkçılığı meselesine. PKK, AB'nin terör örgütü listesinde olduğu için Almanya'da sözde yasak. Almanya'nın en önemli kurumlarından Anayasayı Koruma Dairesi yıllık raporlarında terör örgütünün faaliyetlerinin sürdüğü söyleniyor ama Berlin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Almanya'nın ev sahipliği yaptığı PKK ve FETÖ üyelerine operasyon yapmasına engel olmaya çalışıyor. Daha da önemlisi bütçesine Almanya Dışişleri Bakanlığı'nın verdiği Deutsche Welle Türkçe servisi Kürt ırkçılığında tüm sınırları aşıyor. Bu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'nin inceleme numarası vermesi işini Kürt medya organları dışında haber yapan tek kurum Deutsche Welle Türkçe servisi. Daha önce Türkiye'deki doğalgaz fiyatlarıyla ilgili hazırladığı dosya haberi YouTube'a para ödeyerek reklam olarak yayınlatmış bir yapı var karşımızda. Ve Deutsche Welle Almanya'da yayında olmadığı için Alman vergi mükellefleri paralarının YouTube'a reklam olarak gittiğinden haberdar değiller.
Almanya'nın yeni Ankara Büyükelçisi Sibylle Katharina Sorg, tarih, siyaset bilimi ve gazetecilik üzerine yüksek lisans yapmış son derece deneyimli bir diplomat. Yeni büyükelçi son derece sıkıntılı bir dönemde göreve başladı. Suudi Arabistan'a verilen Eurofighter'ların Türkiye'ye satışına Berlin'in çıkardığı engel, Yemen'deki savaşın tarafı olan ülkelere milyarlarca euro silah satarken Türkiye'ye uygulanan örtülü ambargo, FETÖ kumpaslarının sanıklarını Alman gizli servisinin koruması, PKK'ya gösterilen müsamaha ve döneri sahiplenme dahil sorunlu birçok dosya var önünde. Bunlardan bir kısmında hükümet politikasını değiştirmek mümkün olmayabilir ama en azından Deutsche Welle Türkçe'nin Türkiye aleyhine yaptığı haberleri YouTube'a reklam vermesi başta olmak üzere ırkçılık kokan yayınlarıyla ilgili harekete geçebilir. Bir medya kuruluşunun yaptığı dosya haberi para harcayarak bir başka medya kuruluşunda yayımlatmasının dünyada bir örneği yoktur. Deutsche Welle Türkçe, Türkiye'yi iktidarı eleştiren bir yayın politikasına sahip olabilir ancak haber yapmakla yetinmeyip bunu reklam olarak başka yerlerde yayınlattığınız an işin rengi değişir. Burada basın özgürlüğü değil, basın yoluyla operasyon çekme gündeme gelir. Kendi adıma Türkiye-Almanya ilişkilerinin çok önemli olduğuna inanıyorum ama önemli bir ilişki tek taraflı olarak yürümez. Berlin ya müttefik gibi davranmaya başlayacak ya da Almanya vergi mükelleflerinin parasıyla Alman Dışişleri Bakanlığı bütçesinden yapılan ırkçılık başta olmak üzere sorunlar katlanarak büyüyecek. Almanya şimdilik Amerika sayesinde gölgede kalıyor ama Türkiye'de sokağın düşman ülke nitelemesine en yaklaştığı zamanı yaşıyor. Bu gerçeği ve müttefik olarak Eurofighter'ları beklediğimizi hiç unutmamalı. Özay Şendir, Milliyet. Mesut Yar, kantin travması denen bir şey var. Gözü pek bir avukat aynı zamanda veli olmasaydı, toplam 1000 lira değerinde olan yardımcı ders kitaplarını 30 bin liradan almak zorunda kalacaktı Adana'da bir özel okulda. Soruşturma başlatıldı ve okulun öğrencileri kısmen yırttı. Ama memlekette herkes bu kadar şanslı değil. Mesele çocuk olunca çaresizce taleplere yanıt vermek zorunda kalıyor veliler. Kimi krediye giriyor, kimi gırtlağından kesiyor, olmayan maalesef açıkta kalıyor. Anayasa eğitimde fırsat eşitliği derken ve Milli Eğitim Bakanlığı okullara kayıtta asla para istenmeyeceğini kesin bir dille tekrarlarken daha ilk günden feryatlar sardı okul bahçelerini. Bu sorun bitmedi, bitecek gibi de görünmüyor. Bir de dün itibariyle hayatımıza giren kantin ücretleri var. Bir veli yazmış, okul kantininde neredeyse içine bir şey konmamış tostu 60, içeceğe 40 liradan yemek zorunda kalacak evladım. İki çocuğumu okutuyorum ve sadece öğle yemekleri için günlük 200 lira harçlık koymalıyım ceplerine. Mümkün değil.
Şanslıysan ayda 4000 lira eder. Varsa servisi, kırtasiyeyi, sıradan ihtiyaçları katmıyorum bile. Çocuklar beslenmekle doymak arasındaki farkı henüz bilmiyorlar. Şartlar böyle giderse öğrenmeleri de zor. Bu arada kantinci de rahatsız meselenin geldiği yerden. Onlar da işletme bedeli ve maliyetlerden söz ediyorlar. En makul atıştırmalık öğünü 50 liradan aşağıya mal olmuyor. Çocukluğumda beslenme saati ve beslenme çantaları modeli vardı. Orada da ekonomik sınıf farklılıklarından dolayı yenilerin deyimiyle akran zorbalığına maruz kalır, fakirliğimizi iliğimize kadar hissederdik. Hala aynı mıdır bilmiyorum. Sonuç olarak ortada en az Haziran ayına kadar sürecek çok zorlu bir süreç var. Her şeyi göze alıp evden basit bir sandviçle gönderebiliriz evladımızı okula. Ama çocuk bu, canı farklı bir şeyler çekecek ve belki de o sandviçle birlikte olası travmaları da içine atmak zorunda kalacak. Ben bunu yaşadım zamanında, unutulmuyor. Hal böyle olunca eğitim hakkı gibi beslenme hakkını da öncelememiz gerekiyor sistemde. Belediyelere, yardım kuruluşlarına, vicdanlı bağışçıların vicdanına yüklenemeyecek kadar önemli bir mesele bu. Kantin travmasının ciddiye alınmasını diliyorum. Bir çocuğu okula götürmekten çok daha zor çünkü okulu sevdirmek. Narin bir soru. Yaşar Kemal'in sözüdür, Türkiye'de dört şey olmayacaksın. Kadın, çocuk, ağaç ve sokak hayvanı. Dörtlemeye bakınca mağdurlar listesi görünüyor değil mi? Bana göre güncellenmesi gerekli bir liste. Ekledikçe sonu hiç gelmeyecekmiş gibi duruyor güncellenince de. Belki istatistikler, belki genetik mirasımız, belki üstü açılmamış geleneklerimizle oluştu Yaşar Kemal'in listesi. Ama şöyle bir üstünden geçince genç, yaşlı, engelli, hasta, fukara, eğitimli, sözleşmeli, emekli, kimsesiz gibi yeni mağdur gruplarını da ayırt etmek imkansız listeden. İşte o zaman en zor soru geliyor. Bu ülkede ne olman ya da neye sahip olman gerekiyor? Aslında bildiğimiz yanıtı hatırladığımız gün yeniden başlayacağız yaşamaya. Nokta. Japonlar için kıyamet alameti. Japonya'da pirinç sıkıntısı çekiliyormuş. Nedeni bir vaziyet alma biçimi olarak mal stoklamak. Açıkçası çok şaşırdım. Pirinç ülkeyle anılan yegane ürünlerden, bir nevi de toplumun DNA mirası. Yarın yokmuş gibi hunharca yaşamıyordu Japonlar. Geleneği ve öz saygısı çok gelişkin bir toplum olarak dünyada parmakla gösterilirlerdi. Bana göre hala öyle olmalı. Onurları için yaşayan çok fazla toplum yok. Olanlar da çözülüyor yavaş yavaş. Ama belli ki Japonlar için de yolun sonu görünüyor. Pirinç deyip geçmeyin, depremlerin yapamadığını o pirinç yapmış ve ne yiyeceğini kara kara düşünür olmuş ülke. Dalgadır gelir geçer diyebilirsiniz ama 1896'dan başlayarak ismini Japonlardan alan tsunami de bir dalgadır ve küçük kıyametin büyük alametidir. Medeniyetler de ekseninden kayıyor sanırım. Ne dersiniz?
İşçiden de mühendisten de değerli. Türkiye çok ciddi bir ara eleman sıkıntısı yaşıyor. Gençler kariyerlerini planlarken zorlanıyor. Belki bu yüzden benim de mezunlarından biri olduğum meslek liselerinin, özellikle de yabancı dilde eğitim yapan teknik liselerin değeri artık pırlanta gibi. Ankara Sanayi Odası'nın önderliğinde organize sanayi bölgelerinde 1. OSB başta olmak üzere kurulan uygulama liseleri artık kolej olarak değerlendiriliyor ve her mezunu diplomayı alır almaz işe yerleşiyor. Okuyup bir üst kademeye geçeyim diye de bir dertleri yok çocukların. Birkaçıyla konuştuğum, hatta bu işe ömrünü adayan sanayici Serdar Tütek'le mesele hakkında kesintisiz fikir alışverişinde bulunduğum için biliyorum. Ama sayı hala yetersiz. Hatta çok yetersiz. Türkiye olası bir sanayi devrimini bu ara eleman açığını kapattığında yaşayacak. Buna eminim. Mesele Milli Eğitim Bakanlığı'na kadar uzanan tabandan tavana çok geniş bir kolektifi ilgilendirdiği için ben TÜTEK'le ortak düşüncemizi dile getirmek istedim. Basit en doğru olandır bazen. Yakışıklı patron çocuklarına ya da sakar güzel stajyer hikayelerine noktayı koyun. Dizilerde meslekleri ve meslek erbaplarını etkin karakterler olarak başrollere sokarsanız, televizyonla yaşayan, rol modelini ekrandan bulan bir toplum için en önemli adımı atmış olursunuz. Umudumuz gençlerdedir. Gelecekleri için bir yol bulalım, yoksa yol yapalım. Mesut Yar, Habertürk.